Arkadaşlar, herkese merhaba. Şöyle bir biraz küçülteceğim kendime. Yine bir algoritma sorusuyla sizlerleyim. Yine HackerRank'tan bir algoritma sorusu çözeceğiz. Bu algoritma sorusunda da arkadaşlar, Birthday Cake Candles. Yani doğum günü pastasının mumlarıyla alakalı bize bir problem vermiş. Diyor ki "You are in charge of the cake for a child's birthday." Çocuklarımızın doğum günü pastasını yapmaktan sorumluymuşuz. It will have one candle for each year of their total age. Her birinin yaşı için bir mum varmış pastada. They will only be able to blow out the tallest of the candles. Mumların en büyüklerine, en yükseklerine, en uzunluğuna üfleyebiliyorlarmış. Your task is to count how many candles are the tallest. Diyor ki bana senin görevin arkadaşım en uzun mumlardan kaç tane olduğunu hesaplamak. Mesela bana bir example vermiş. Demiş ki candles 4 4 1 3. Buradaki en uzun mum ne? 4. 4 birim uzunluğunda. Bundan kaç tane var? 2. Demek ki bunun herhalde 2 döndürmesini istiyor bizde. The tallest candles are 4 units height. Yani en büyük mumların uzunluğu 4 birim uzunluğundaymış. 4 birim yüksekliğindeymiş. There are two candles with this height. Bu yükseklikte iki tane mum varmış. Gördüğünüz gibi zaten iki tane var. Ondan sonra arkadaşlar diyor ki this function should return two. Bu fonksiyonun iki döndürmesini istiyormuş. Yani 4 4 işte 4'ten 2 tane olduğu için. Tekrar özetlemem gerekirse bize 4 tane mum yüksekliği veriliyor. Biz bunun en yükseklerinden kaç tane olduğunu return etmemiz gerekiyor. Amacımız bu. Şimdi bize bir ne verilmiş? Kontrol edelim şuradan. Şuraya bakalım. Biz bu metodu tamamlayacağız. Bize bir candles verilmiş. Candles listesi verilmiş integer türünde. Bunun üzerinden işlem yapmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, örnek olarak bir tanımlayalım isterseniz. 5, 4, 5 ve 5 olsun. Mumlarımızın yüksekliği bu olsun. Bizim ne yapmamız lazım? En yüksek değeri bulacağız ve diziden, yani listede bundan kaç tane var onu hesaplayacağız. Nasıl hesaplayabiliriz? Nasıl hesaplayabiliriz? Düşünelim bir. LINQ kullanarak yapabiliriz herhalde. Kolay yoldan, bir de uzun yoldan yapalım. Onu da yine dizi indisleriyle yapabiliriz. Şöyle bir şey deneyelim. Int diyelim max count, hatta max diyelim. Max height candle diyelim. En yükseğe bulalım.
Şimdi arkadaşlar, bize LINQ denen bir şey var. Bize C Sharp'ın sunmuş olduğu bazı kolaylıklar. Bizim uzun uzadıya işlemlerimizi yaptırmıyor. Çeşitli metotlar tanımlı, onları kullandırtıyor bize. Mesela örneğin ne olabilir? Candles nokta max dersek arkadaşlar, bu dizideki en yüksek değeri bulur bize. Bu dizideki en yüksek, listedeki en yüksek değer ne? 5. Demek ki ben buraya 5'i atayabilirim. İşte bu candles nokta dediğimizde count hesaplayabilirsiniz, minimum hesaplayabilirsiniz. Çeşit çeşit özellikleri var. Bu zaten hemen hemen her dilde var. Candles'ın maksimum hesapladık, 5. Bu integer olduğu için 5'i buluyor. Sizler burayı string bir listeye çevirirsiniz. Alfabetik sırası en sonradan olan kelimeyi buluyor. Ya da harf neyse artık onu buluyor. Şimdi ben 5'i hesaplattım. Şimdi de yapmam gereken şey şu. Bu 5'ten benim listemde kaç tane var? Çünkü benden onu return etmemi istiyor. Diyor ki this function should return 2. İşte bundan iki tane olduğu için onu döndürmesi lazım. Bizim en yüksek değerimiz 5. 5'ten örnek dizimizde kaç tane var? 3. Ben bunu örnek olarak yazdım bu arada. Bu HackerRank'ın test ettiği farklı değerler var. Zaten bak uzun bir sürü değer var. 10 üzeri 7'ye kadar gidiyormuş. Ona göre işlem yapmamız lazım. İşte 5 tane dediysem maksimum değer 5'miş. Okey, burada sıkıntı yok. Şimdi kaç tane değer olduğunu hesaplatmam gerekiyor. Burada da yine arkadaşlar LINQ kullanabiliriz. Şöyle int diyeceğim. Max height candle count dersem bunu da candles nokta count derim. Count dedikten sonra arkadaşlar buraya bir şey yazabiliyorum. Bakın, IEnumerable türünde dönüyor. Bu yapıya bakabilirsiniz. Bir şeyi otomatik olarak sıralatmaya yarayan bir arayüz diyelim. Tam anlatamadım ama bakabilirsiniz. Bu önemli bir şey. Bakın, bunun iki tane şey metodu varmış. Overload metodu varmış. Birinde içerisine function alıyor. Tahmin, predicate, tahmini bir şey alıyor. Buna arkadaşlar expression denir. Bunda bu şunu kullanacağız burada. Diyeceğim ki ben x eşittir x öyle ki x buraya gelen değer eşit olacak. Neyle eşit olacak? Max height candle'la eşit olacak. Yani diyeceğim ki sen bunun count'unu hesapla ama nasıl count hesaplayacaksın? Bu candles dizisindeki 5'e eşit olan 5'e eşit olan ne, 5 nedir? Benim maksimum değerim. Maksimum değeri 5'e eşit olan elemanları al. Onun sayısını nereye ata? Max height candle count dediğimiz bir yapıya ata. Ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? En son direkt şunu da return edebilirdik. Ki iki satır kod yazmaya gerek yok aslında. Return. Direkt bunu return, tabi bu int olacak. Direkt bunu return edemiyoruz mu? Invalid expression int. Olmuyor şu.
Bunu ayrıyetten tanımlamamız gerekiyor. Return dedim, max height can ha, şunu şey yapabiliriz, pardon, ben şunu unuttum. Direkt bunu bir yapıya atamadan zaten bu bana bunu return edebilir. Şimdi kodumu run edersem bakalım doğru bir çıktı verecek mi? Örnek test 0 durumunu hesapladı. 4 3 3 2 1 3 vermiş. Doğru hesaplamış. Şimdi kodu gönderelim. Testlerden geçecek mi kontrol edelim. Hepsinden geçti. Demek ki doğru çözdük. Burada bir sıkıntı yok. Ne yaptı? Max metoduyla en büyük değeri bulduk. Daha sonra burada bir expression ifadesi yazdık. Dedik ki işte en yüksek değer şey 5'e eşit olan elemanları say burada. İşte bunu x eleman olarak düşünebilirsiniz. Elemanın şey listenin ilk değeri olarak düşünebilirsiniz. İşte bu değer 5'e eşit mi onu hesaplıyor burada. Dediğim gibi bunun iki tane overload metodu vardır. Şuradan tekrar, neyse, geçti o. Bu neyse ama arkada aslında ne yapıyor arkadaşlar? Şu okuyamadım. IEnumerable aslında bir for each döngüsü döndürür arkada. O şekilde hesaplıyor. Ama dediğim gibi bu kolay yol. Bakın, iki satır kodla bitirdik. Şimdi ne yapabilirim? En uzun yolu nasıl yapabilirim? Daha doğrusu farklı bir yöntem. Diyelim ki expression'dan haberiniz yok, bilmiyorsunuz. Ama biz normalde kod yazarken ben de bir backend ben genellikle backend yazıyorum. Bu lambda ifadelerini çokça kullanıyoruz. Çünkü uzun uzun diye kod yazmaya gerek yok. Bu biraz amelelik oluyor. Mesaja bakmam gerekecek. Tamam, sıkıntı yok. Devam edebiliriz. Dediğim gibi uzun uzadıya yazmak yerine bu sorguları kullanabiliyoruz. Entity Framework'te falan bu çok kullanılır. Veri tabanına veri çekerken falan. Az önce mesela işte x buna eşit derken mesela ben şey getirtebilirim. İşte input'ta bir değer olur. Kategorisi bu olan kitapları getir gibi ifadeler yazabilirim. Bu da bir örnek. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bir tık zor bir yolu yapalım. Ne yapacağız? Bu sefer arkadaşlar maksimum değerin nasıl ulaşabiliriz? Max height diyelim yine. Candle diyelim. Bunu arkadaşlar listenin ilk elemanını atayalım. Ne diyeceğim? Candles'ın sıfırıncı indisine bunu atadım. Şimdi varsayılan olarak en yüksek değer bu. Ama burada farklı bir değer de olabilirdi. Diyelim 3 de olabilirdi. Benim bu 3 olduysa bu geçerli mi? Geçerli değil. Çünkü az önce şansa en büyük değer başa gelmişti. Bu burada geçerli değil sıfırıncısı. Şimdi benim ne yapmam lazım? Tüm indisleri dolanıp en yüksek değeri bulmam lazım. Ve onun count'unu bulmam lazım. Şimdi diyeceğim ki int count. Şimdi count öncelikle 1 olsun. Varsayalım ki bu en yüksek değer. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Dizinin elemanlarının içinden gezmem lazım. O yüzden burada bir arkadaşlar şey uygulayacağım.
For loop uygulayacağım. For loop, for each loop da uygulayabiliriz ama burada indislere ulaşım daha kolay olduğu için for'la yazabiliriz. Şimdi integer i'ye 1 dedim. Ondan sonra ne diyeceğim? İ küçük kaç diyebiliriz? Kaça kadar gidecek? 0, 1, 2. Şu bildirimleri kapatayım ben en iyisi. Şuraya çok bildirim geliyor. Tamam. Nereye kadar gidecek arkadaşlar? Kaça kadar dönecek? Candles'ın uzunluğu kadar. Candles nokta, buna da length diyebiliriz ama burada length metodu yok. Count diyeceğim. Sonra i'yi bir bir arttıracağım. Tamam. Buraya kadar okey miyiz? Okeyiz büyük ihtimalle. Şimdi burada bir sorgu yapmamız gerekiyor. Nasıl bir sorgu yapacağız? Benim döngümün içindeki değer benim bulduğum max değerden acaba büyük mü? Büyükse değiştirmem gerekiyor bunu. Büyükse değiştireceğim. Maksimum değeri ona atacağım. Ne diyeceğim ben burada? Diyeceğim ki nasıl yapabiliriz? If derim. Max height candle büyük mü? Şöyle candles'ın i değerinden. Yanlış mı yaptık? Yanlış. Pardon, candles'ın i değerini kontrol etmem lazım. Candles'ın i değerini kontrol etmem gerekiyor. Bunun max height candle'dan büyük olduğunu bulmam lazım. Sonra ne yapmam gerekiyor? Bir kere count'u tekrar 1'e atamam gerekiyor. Niye? Çünkü bu yeni değerden bir tane vardı. Tekrar 1 olacak bu. Count eşittir 1. Sonra burada ne yapabiliriz? Candles'ın i'si büyükse artık bir değişim yapmam lazım. Max'ı buna atamam lazım. Ne diyeceğim? Max height candle eşittir candles'ın i değerine. Şimdi bunu bir açıklama gereği hissediyorum. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Else if diyeceğiz. Kodun tamamını bir yazsak, else if max height candle eşit eşitse max'e, şöyle max değil de candles'ın i'sine bu sefer benim count'ı arttırmam gerekecek.
Bu kadar herhalde. Başka bir sıkıntı yok. Else if candles dedim. Burada bir problem yok. Tamam, count'u bir arttıracağız. Başka bir şey yapmayacağız. Sonra bu döngüden çıktıktan sonra benim count'u döndürmem gerekiyor. Count'u döndüreceğim. Peki, kodu bir açıklayalım. Çünkü yanlış yazmış olabilirim. Ben dedim ki en yüksek değerimi candles'ın ilk indisine ata, sıfırıncı indisi. Nedir bu? 3. Şu an 3 olduğunu düşünelim maksimum yüksekliğin. Count'u da 1. 3'ten bir tane varmış. Geldim döngünün içine, i'ye 1 dedi. Dedi ki candles'ın birinci değer, yani bir sonraki sıfırdan bir sonraki değer 4 bundan büyük mü? Max height candle'dan büyük mü? Büyük arkadaşlar. O yüzden bu blok çalışacak. Ben artık en büyük değeri candles'ın birinci indisine atamam lazım. O yüzden değiştiriyorum. Max height candle'ı candles'ın i değerine atıyorum ve count'u 1 yapıyorum. Çünkü 4'ten şu an bir tane var. Az önce count'tan bir tane vardı. Şey 0, 3'ten bir tane vardı. Şimdi geldim, 4'ten bir tane var. Geldi buraya, döngü tekrar çalışıyor. i 2 oldu. i 2 oldu. Candles'ın ikinci değeri. Candles'ın ikinci değeri nedir? Pardon, ikinci indisi hatta. İkinci indisi 5. 5 büyük müdür bundan arkadaşlar? 4'ten büyük müdür? Tabii ki de büyüktür 5'ten. İlkokul dersi veriyorum sanki. Max height candle bu sefer 5'e eşit olacak. Candles'ın ikinci indisine eşit oldu mu? Oldu. Ama 5'ten de bir tane var. Çünkü 5'i ilk kez gördük burada. 5'i ilk kez gördüğüm için artık count değerim 1. Geldi buraya. Burayı okuyacak mı? Max height candle candles'ın i'sine eşit mi? Şu an burayı okumasına gerek yok. Çünkü diğer i'ye atlamadık. Geçti buraya. Tekrar i ne oldu bu sefer? 2'de i 3 oldu. Geldi buraya. Candles'ın 3. indisi 0, 1, 2, 3, yani son indis. Son indis büyük müdür bundan? Büyük değildir arkadaşlar. Bu blok çalışmayacak. Gelecek, diyecek ki max height candle eşit midir candles'ın i'sine? Yani zaten eşit buna. 5 5'e eşit. O zaman ben count'u bir daha arttırmam gerekiyor. Çünkü aynı değere denk geldi. Bu sefer count'u 2 olarak tutacak burada. Tekrar gelecek. İ bu sefer 4 olacak. 4 ama 4'ten küçük olmadığı için artık bu for loop'umun içine gelmeyecek. En sonunda count olarak 4'e şey 2'yi return edecek arkadaşlar. Çünkü 5'ten 2 tane vardı. Mantık şu aslında. Gelip kontrol ediyor bir sonraki indisin büyük mü diye. Büyükse o değeri o indisteki değeri max yapıyor. Count'unu birliyor. Çünkü bu count'u ilk kez gördü. Sonra devam ediyor. Şeye bakıyor. Max height candle eşit mi candles'ın i'sine? Bu candles'ın i'sine işte bir kere arttırıyor bunu.
Daha sonra tekrar döngü tekrarlanıyor bitene kadar. İşte 5'ten bir tane daha varsa count 2 olarak çeviriyor bize. Bunu tekrar edelim. Bakalım, kontrol edeceğiz. Doğru mu? Bunu tekrar gönderelim. Bakın, bunda da çıktı. Yani bu yöntemle de çözebiliriz. Hatta bunun bir sürü yöntemi olabilir. Onlarca, belki de yüzlerce farklı yöntem olabilir bunu çözmek için. Biz ama iki tane yolu da şey yaptık. İşte LINQ kullandığımız yöntemi de yaptık. For loop kullandığımız yöntemi de yaptık. Bu şekilde bu sorunun çözümünü yapmış olduk. Uzun uzadıya oldu ama güzel oldu bence. İki yöntemi de kullanabilirsiniz. Belki yeni başladıysanız LINQ sorgulardan haberiniz yoktur. Bu çok doğal bir şey. Temel programlama bilgisi, zaten array'leri biliyorsunuz. Indisleri. Indisler sıfırdan başlar. Burada list yapısı var integer türünde. Bunu da array olarak düşünebilirsiniz. İşte for loop'a geldik. Burada çeşitli işlemler yaptık. Bu şekilde arkadaşlar devam etti. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Bu kaçıncı soru o da bilmiyorum. Ama devam edeceğiz bunların çözümüne. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.